Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz duyu organları. Duyu organları içeriden veya dışarıdan gelen uyarıları alan reseptör hücreler bulunur. Evet, reseptörler, 5 duyu organımız var. Bu reseptörler tabi birbirinin aynısı da olabilir, farklı da olabilir. Şimdi bu reseptörlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. 3 çeşit reseptör var. Fotoreseptör, kemoreseptör ve mekanoreseptör. Foto ışık demek. O yüzden ışığı algılayan sadece gözümüz olduğu için gözde bulunur arkadaşlar. Kemo kimyasal madde demek. Kemoreseptörde kimyasal uyarılara karşı duyarlıdırlar. Dil ve burunda bulunurlar. Mekanoreseptörler ses ve dokunma gibi mekanik duyarılara karşı duyarlıdırlar. Deri ve kulakta bulunurlar. Evet, kemoreseptörler dil ve burunda bulunuyor. Bunu unutmuyoruz. Evet, birincisi arkadaşlar duyu organımız göz. Göz yuvarlağının içerisinde bulunan çok önemli organımızdır ve optik bir organ arkadaşlar. 3 zarla kaplıdır. Bir sert zar, şu gözün beyaz kısmı sert zardır arkadaşlar. Ön tarafa doğru bombelleşir ve saydam bir yapı kazanır. Buna saydam tabaka diyoruz. Ve bunun diğer bir ismi de kornea arkadaşlar. Işığın ilk kırıldığı yer burası arkadaşlar. Evet, sert zar böyle dışta bulunuyor. Kornea bu şekilde. İkincisi damar tabaka. Bunun altındaki tabakaya biz damar tabaka diyoruz. İrisi oluşturuyor ve aradaki boşluk göz bebeğini meydana getiriyor. Gözü besleyen damarlar bulunuyor. Aynı zamanda göz merceği de bu damar tabaka içerisinde bulunuyor. En içte ise A tabaka bulunuyor arkadaşlar. A tabaka reseptörlerin bulunduğu ve sinirlerin çıkış noktasının kör noktanın bulunduğu tabakadır diyoruz arkadaşlar. Evet, göz merceği göz uyumunu sağlıyor arkadaşlar. Bu uyumu nasıl sağlıyor? Evet. Kirpiksi kaslar kasılırsa göz merceği arkadaşlar kalınlaşır. Kalınlaştığı zaman biz yakındaki cismi daha iyi anlarız. Evet, göz merceği incelirse uzaktaki cismi daha da odaklaşabiliriz arkadaşlar. Evet, sarı benekte iki reseptör var. Bir koni reseptörleri, diğeri çomak reseptörleri. Evet, koni reseptörleri parlak ışıkta renklerin algılanmasını sağlıyor. Üç tip koni reseptörü var. Kırmızı, mavi ve yeşil. Ama bunlar birlikte çalışarak ara renklerinde oluşmasını sağlıyor arkadaşlar. Bu reseptörlerde doğuştan bir sıkıntı varsa biz renk körlüğü dediğimiz hastalık ortaya çıkıyor. Evet, çomak reseptörleri zayıf ışıkta cismin şeklinin algılanmasını sağlıyor. Çomak reseptörünün yapısında rodopsin proteini var. Bunun yapısının öncül maddesi de A vitamini. Evet, görme olayı ışık Korneada kırılır ilk kez. Sonra bu kırılma sonucunda göz bebeğinden geçer. Göz merceğinde ikinci bir kırılmayı gerçekleştirir. Camsı cisim ve sarı benekte ters bir görüntü meydana gelir. Bu reseptörler tarafından algılandıktan sonra duyu nöronlarıyla kör noktadan görme sinirleri çıkar ve beyinde ters görüntüler birleştirilir ve düzeltilir arkadaşlar. Evet, normal göz bu şekilde. Bu göz yuvarlağı birbirinden uzun, yani eksen uzadığı zaman bazı sorunu göz kusurlarına neden oluyor. Bazen bu daraldığı zaman da yine aynı şekilde sıkıntı oluşuyor. Çünkü belli bir kırılma meydana geliyor ve kırılma yeri belli. Yani tam burada diyelim ki görüntü oluşacakken göz yuvarlağı büyüdüğü zaman tam ön tarafta göz oluşuyor ve bu şekilde bir miyop dediğimiz göz kusuru meydana geliyor ve biz bunu kalın kenarlı bir mercekle düzeltiyoruz. Göz yuvarlağı daralırsa ne olur? Görüntü arkaya düşer ve biz bunu ince kenarlı mercekle düzeltebiliriz arkadaşlar. Silindirik kenarlı merceklerde de yine astigmat dediğimiz hastalıkları, göz kusurunu, bulanık görmeyi düzeltebiliriz. Evet, miyop yakını iyi göremez ve kalın kenarlı mercekle düzeltiyoruz arkadaşlar. Göz üstü alttan baskılaşarak göz ekseni uzamış ve göz merceğinin kırıcılığı artmıştır arkadaşlar. Hipermetrop göz yakını iyi göremez ve ince kenarlı mercekle düzeltiriz arkadaşlar. Göz yuvarlağı daha da kısalmıştır, göz ekseni. Presbitlik aynı hipermetroplik gibi, bu da yine aynı şekilde ince kenarlı mercekle düzeltiyoruz. Astigmatlik göz merceğin yüzeyinin pürüzlü bir hal almasıyla ya da saydam tabakanın kavislenmesi sonucunda görüntü bulanık algılanır ve bu silindirik kenarlı mercekle, camlı mercekle düzeltilir. Renk körlüğü kalıtsal bir hastalıktır, tedavisi yoktur. Kırmızı ve yeşili birbirinden ayırt edemez. Şaşılık göz yuvarlağını her iki tarafındaki kasların birbirinden uzun veya kısa olması. Bu da ameliyatla arkadaşlar düzeltilir. Katarakt yine göz merceğinin içinde sıvının ya da merceğin saydamlığını kaybetmesi sonucunda görüntü sarı lekeye düşemez. Katarakt denir ve bu da yine aynı şekilde ameliyatla düzeltilir. Evet, ikinci duyu organımız kulak. Arkadaşlar kulak da 3 kısımdan meydana geliyor. Bir, dış kulak, şu kulak zarına kadar olan kısım. 2, orta kulak, çekiç örs dengi kemiklerinin olduğu kısım. Bir de iç kulak, salyangoz ve yarım dairenin olduğu kısım diyoruz arkadaşlar. Ses biliyorsunuz katı, sıvı ve gaz ortamlarında yayılır. En iyi katı ortamında, ondan sonra sıvı, en az gaz ortamında yayılır. Şimdi ses dalgaları gelir kulak yolundan havada ve kulak zarını titreştirir. Kulak zarına bağlı olan çekiç, örs ve üzen kemikleri sesin şiddetini arttırır. Burada bir östaki borusu var. Bu kulağın zarının her iki yanındaki basıncı dengelemek için yutağa bağlıdır arkadaşlar. Yani buradan da hava girişi olur. Sonra Dalız, oval pencere ve salyangoz dediğimiz yapının içerisindeki kohlear kanal ve korti organında reseptörler bulunuyor. Mekanoreseptörler ve bu şekilde reseptörlerden alınan bilgi duyu sinirleriyle beynin duyma merkezine gidiyor arkadaşlar. Evet. İşitme ile ilgili kulaktaki yapılar dalız ve salyangoz, denge ile ilgili yarım daire kanalları, tulumcuk ve kesecik, otolit taşları, ampulla bunlar arkadaşlar. Tulumcuk ve kesecik yer çekimine karşı, yarım daire kanalları ise dönme hareketiyle ilgili bizim dengemizi algılar. Evet. Ses kulak kepçesinden dış kulak yolu, kulak zarı, çekiç örtüsünün kemikleri, dalız, oval pencere, vestibüler kanal, kohlear kanal, korti organı, reseptörlerin bulduğu yer ve beynin duyma merkezi uç beyindir ve burada da değerlendirilir arkadaşlar. Evet, kulak hastalıklarına baktığım zaman kaba kulak bu virüsel bir hastalıktır. Ve şiddetli ağrıları kulakta şişmeye ve ağrıya kadar gider ve bir süre sonra da geçer. İç kulak iltihabı bakterilerin sebep olduğu bir hastalıktır. Kulak çınlaması yine aynı şekilde iç kulağa giden kan damarlarının daralması ve yüksek tansiyon buna neden olabilir. Vertigo dediğimiz yarım daire kanallarında görülen bir rahatsızlık ve baş dönmesine neden olur. Kulak kireçlenmesi, orta kulak kemikleri, çekiç örsüden kemiklerinin kireçlenmesiyle bu sesin şiddeti tam olarak arttırılamaz ve işitme kaybı oluşur. Otoskleroz dediğimiz hastalıkta iç kulaktaki kemiklerin anormal bir şekilde yeni kemik oluşması, bu da yine aynı şekilde işitme kayıplarına neden olur arkadaşlar. Evet, burun da diğer duyu organlarına göre daha adi, çok ayrıntılı bir yapısı yok. Burun hem solunum organımız, solunum sistemi organı. Burunda işte hava temizlenir. Yine aynı şekilde nemlendirilir. Ve burada sarı bölge dediğimiz bölgede koku reseptörleri var. Burada mukus içerisinde eriyerek bu reseptörler kokuyu algılar ve bu talamusa uğramadan uç beyne gider arkadaşlar. Evet, dördüncü duyu organımız dil. Dil tad alma ve sindirim sistemi organımız yine aynı şekilde yemeğin karıştırılması ve yutağa gönderilmesini sağlar. Dil üzerinde papilla dediğimiz tat tomurcukları var. Ve bu tat tomurcukları her yerde bulunuyor arkadaşlar. Şimdi tatlı, acı, ekşi, tuzlu gibi tatlar var. Her tarafta algılanır ama bazı tatlar belli yerde yoğunlaşmıştır. Dilin ön kısmı tatlı, arka kısmı acı, ön yanlar tuzlu, arka yanlar da ekşi şeklinde algılanıyor arkadaşlar. Bu da yine kemoreseptörü var. Yemek yerken hem yemeğin kokusunu hem de tadını algılamamız bunun kemoreseptörler sayesinde oluyor arkadaşlar. Evet, deri.
Deriye baktığımız zaman bir epidermis, iki de dermis dediğimiz tabakadan oluşmuş. Epidermiste bir ölü tabaka dediğimiz bir tabaka var. Yine bir de deriye renk veren tabaka var. Burada canlı olan sadece deriye renk veren tabakadır. Dermis, yani bütün kıl kökleri, yağ bezleri, reseptörler hepsi alt deride, yani dermiste bulunuyor arkadaşlar. Evet, bununla ilgili sorular, duyu organları ilgili sorulara geçiyoruz. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde numaralı kısım ve isim eşleştirmesi yanlıştır? Evet, 1 kornea, evet ışığın ilk kırıldığı yer. 2 iris, 2'ye bakıyoruz. Evet, göze renk veren tabaka. 3 göz merceği, evet ışığın ikinci kırıldığı yer. 4 kör nokta, evet. 5 damar tabaka, hayır 5 A tabaka, göze gelen ışığın algılanmasını sağlayan reseptörler burada bulunuyor arkadaşlar. Evet, burun içindeki goblet hücrelerinin salgıladığı mukus ile olaylardan hangileri gerçekleştirilir? Solunum, havanın süzülmesi ve koku moleküllerinin çözülmesi, havanın ısıtılması ve nemlendirilmesi hepsi de bu salgı maddesi sayesinde olur. Evet, gözle ilgili diğer bir sorumuza baktığımız zaman buna göre numaralarla gösterilmiş kısımların görevleriyle ilgili eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Gözün yapısını oluşturan başlıca kısımlar aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Bir, göze gelen ışığın kırılması. Evet, kornea doğru. 2, göz bebeğinin büyüyüp küçülmesi. 2'ye baktığımız zaman evet iris göz bebeğini oluşturuyor. 3, gelen ışınların kırılarak retina üzerine düşürülmesi. Evet, bu da göz merceğidir. 4, görüntünün oluşturulması. Evet, burada reseptörler bulunuyor. 5, görüntünün değerlendirmesi. Değerlendirme merkezimiz arkadaşlar uç beyindir. Burada duyu sinirlerinin gittiği kör nokta bölgesiydi bu. Cevabımız yanlış olan burası. Evet, aşağıdaki duyu çiftlerinden hangisi ikisinin uyarılma biçimi benzerdir? Kulak ve deri mekanoreseptördü. Burun ve dil de kemoreseptördü. Yani koku alma ve tat alma. Aşağıdakilerden hangisi tat duyusu ile ilgili yanlış bir açıklamadır? Dilin tüm bölümleri temel tatları algılayabilecek reseptörlerle sahiptir. Doğru. Tadın alınmasını sağlayan hücreler değişime uğramış epitel hücrelerdir. Doğru. Tat tomurcuklarının sayısı yaşlara daha azdır. Tat reseptörleri tükürük sıvısında çözülmüş maddeleri algılayan termoreseptör. Termo sıcaklık değil, kemoreseptör olacaktı cevabımız. Tadın alınmasında besinin görünüşü, kokusu sıcak ya da soğuk olması da önem taşır. Evet, bu da doğrudur. Cevabımız Diyarbakır. Yukarıdaki insan derisinin kestiği yer almaktadır. Derinin yapısı ile ilgili ifadelerin hangisi doğrudur? Hangileri doğrudur? Reseptörlerin tamamı epidermiste bulunur. Hayır, reseptörler dermiste, alt deride bulunuyor arkadaşlar. Epidermiste korun tabakasının altındaki Malpighi tabakası canlı hücrelerdir. Evet, bu da doğru. Kıl kökleri epidermisin içinde bulunur.
Evet, kıl kökleri epidermis değil dermisin içinde bulunur. O yüzden yalnız 2'dir diyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki kulak yapısı ve kısımları gösterilmiştir. Kulakta yapıların görevleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenmez? Çekiç örsüden kemik ses titreşimlerinin gücünü arttırır. Evet, doğru. Kulak zarı dış ve orta kulağı ayırır. Ses titreşimlerinin orta kulağa iletir. Doğru. Östaki borusu kulak yolunun ses dalgalarının iletilmesini sağlar. Çekiç örsüden kemikleri sağlar. Salyangoz kanallarından oluşur. İşitme reseptörleri burada bulunur. Evet, yarım daire kanalları içindeki sıvı ve otolit taşları ile vücut dengesini sağlar. Ama yanlış olan Ceyhan, östaki borusu kulak zarının her iki tarafındaki basıncı dengeliyor arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.